Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, nerede kalmıştık acaba? Evet, dördüncü bölümdeyiz. Part four, yani dördüncü bölüm. Point at the pictures and say. Diyor ki resimleri göster ve söyle. Bunları öğrenmiştik değil mi? Bu neydi çocuklar? Yoğurttu. Nasıl söylüyorduk? Yogurt, yogurt, yogurt. Çok güzel. Hadi bunu söyleyelim. Bu neydi çocuklar? Salad, salad, salad. Çok güzel. Bu neydi? Kim söyleyecek bana? Şurada da var değil mi aynısı? Neydi? Pizza, pizza, pizza. Ve son olarak four. Dördüncüye bakalım. Bunda ne diyoruz sevgili kuzucuklar? Bu neydi? Şurada bakın bir pastamız vardı. Ne diyorduk pastaya? Cake, cake. Çok güzel. Evet çocuklar, bu bölümü de bitirdik. Bir dahaki ders videomuzda sayfa onda görüşmek üzere. Herkese goodbye.